Ören Ayşe Hobileri YouTube kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü örgü videomuzda iki şiş örgülerinizde kullanabileceğiniz muhteşem bir örgü modelinden bahsedeceğim. Modelim hem çok kolay hem de çok güzel kabartmalı bir örgü modeli olacak. Modelimde kullanacak olduğum ipim şöyle bir bebe yünü arkadaşlar. Markasını görüyorsunuz. Renk kodu da burada gözüktüğü gibi. Şişlerim ise üç buçuk numaralı şişler. Hemen modelin yapım aşamasına başlayalım. İpimi ve şişlerimi alıyorum ve ilmek atarak modelime başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Ben sizlere küçük bir parça gösterecek olduğum için çok fazla ilmek atmayacağım. Sizler yapacak olduğunuz örgü modeline göre ilmeklerinizi atarsınız arkadaşlar. Modelim dört ve dördün katlarından oluşuyor. Ayrıca dört sırada bir kendini tekrar eden model. Evet, hızlıca ilmeklerimi atıyorum. İlmek atmayı bilmeyen arkadaşlarım var ise kanalımdan videolar kısmından bulabilirsiniz arkadaşlar. Çok daha ayrıntılı bir şekilde gösterdim. Şöyle bir ilmeklerimizi sayalım arkadaşlar. Çok fazla ilmek atmamıza gerek yok. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç ve yirmi dört ilmek üzerinden başlayalım. Evet. Ben modelimde lastik uygulamayacağım. Sizler dilerseniz lastik uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Lastik örmeden de gayet güzel duran bir örgü modeli. İlk sıram olduğu için ilk ilmeğimi örerek başlıyorum. Takip eden iki ilmeğim ters. İlk ilmeğimden sonra iki ilmek ters ördüm. iki ilmek düz ördüm. Modelimin birinci sırasında iki ilmek ters, iki ilmek düz örerek sırayı tamamlayacağım. Evet, gördüğünüz gibi iki ilmek düz, iki ilmek ters olacak şekilde sıramı tamamladım.
Modelimin ikinci sırasına geçiyorum. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Devamında gelen bakın iki ilmeğim düz, yine düz bir şekilde örüyorum. Modelimin ikinci sırasında ilmekleri gördüğüm gibi örüyorum. Yani düzleri düz, tersleri ters olacak şekilde uyguluyorum arkadaşlar. Örgüye yeni başlayanların dahi kolaylıkla yapabilecek olduğu şahane bir model arkadaşlar. Gerçekten çok kolay. Evet, modelimin ikinci sırasında yine iki ters, iki düz yaparak sıramı tamamlıyorum. Ve modelimin üçüncü sırasına geçiyorum. Modelimin üçüncü sırasında ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Takip eden iki ilmeğimi ters bir şekilde örüyorum. Takip eden iki ilmeğim düz. Bu iki ilmeğimi öncelikle bir tanesini önce bir kez ördüm. Sonrasında tekrar bir kez daha örüyorum. Ve bıraktım şişimden. Bir sonraki düz ilmeğimi de aynı şekilde önce bir kez ördüm. Tekrar bir kez daha örüyorum. Ters ilmeklerimi aynı şekilde ters bir şekilde örüyorum. Düz ilmeğime geldiğimde ilk ilmeğimi iki kez örerek şişimden çıkartıyorum. İkinci ilmeğimi de aynı şekilde iki kez ördüm ve şişimden bıraktım. İki ters ilmeğimi ördüm. Modelimin üçüncü sırasında bu şekilde işlem yapıyoruz arkadaşlar. Evet, son ilmeklerimi de örüyorum ve modelimin dördüncü sırasına geçiyorum. Modelimin dördüncü sırasında ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. İki ilmeğimi düz düz bir şekilde örüyorum. Takip eden iki ilmeğimi bakın. Şu şekilde tutuyorum sağ şişimle. Örmeden aldım ve ilmeğimi uzattım. İkinci ilmeğimi de aynı işlemi yapıyorum. İlmeğimi uzatıyorum. Her iki ilmeğimi de. Tekrar sol şişime geri alıyorum. Sonrasında bu iki ilmeğin arka boşluğundan girerek öncelikle bir ilmek alıyorum. Bakın bir ilmek aldım. Sonra bu iki ilmeği beraberce örüyorum. Yani yine iki ilmekten iki ilmek çıkartmış oldum ve serbest bırakıyorum. İki ilmek düz.
Takip eden iki ilmeğimi bakın şu şekilde ilmeğimi tutarak uzatıyorum. İkinci ilmeğimi de aynı işlemi yaptım. Sonrasında bu iki ilmeği tekrar sol şişime aldım. Ara boşluktan girerek bir ilmek alıyorum ve bu iki ilmeği düz bir şekilde ördüm. Oldukça basit bir model arkadaşlar. Modelimizin son sırası, dördüncü sırasındayız. Görüyorsunuz hiçbir kafa karışıklığı yok. Sizi zorlayacak hiçbir şey de yok. Oldukça basit bir model. Modelimin dördüncü sırasında bu şekilde işlem yapıyoruz. Son ilmeklerimi de ördüm. Ve bu şekilde modeli bir kez kurmuş olduk. Tabii ki model ilerledikçe kendini gösterecek. Şimdi modeli bir kez daha beraber kuralım arkadaşlar. Beni buraya kadar izleyen sevgili takipçilerimden küçük de olsa bir yorum rica ediyorum. Bir emoji olabilir, bir çiçek olabilir, hiç fark etmez. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Takip eden iki ilmeğimi ters örüyorum. Modelimin birinci sırası ve ön yüzündeyim. iki ilmek düz, iki ilmek ters, iki ilmek düz, iki ilmek ters, iki ilmek düz, iki ilmek ters. Modelimin birinci sırası ve ön yüzündeyim. Modelimin ikinci sırası ve arka yüzündeyim. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Takip eden iki ilmeğim düz, düz bir şekilde örüyorum. iki ilmek ters. Yine ters bir şekilde örüyorum. iki ilmek düz, iki ilmek ters. Modelimin ikinci sırası ve arka yüzündeyim. İlmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. Düzleri düz, tersleri ters olacak şekilde.
Ve son ilmeklerimi de ördüm. Modelimin üçüncü sırası ve ön yüzündeyim. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. İki ilmek ters, yine ters bir şekilde örüyorum. Bakın düz ilmeklerime geldim. Düz ilmeklerimi de işlem yapıyordum. Öncelikle ilk ilmeğimi iki kez örüyorum bakın bu şekilde. Bir sonraki ilmeğimi de önce bir kez ördüm. Sonrasında tekrar bir kez daha ördüm. İki ilmek ters, iki ilmek düz örüyorum. Fakat her bir ilmeğimi iki kez örerek alıyorum. İki ilmek ters. Bakın bir ilmeğimi iki kez örerek alıyorum. Evet, modelimin üçüncü sırası bu şekilde tamamlıyoruz. Son ilmeğimi de ördüm. Modelimin dördüncü sırası ve arka yüzündeyim. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. İki ilmek düz. Bakın. Buradaki ilmeğimi, bakın iki ilmek ördükten sonra ilmeğimi sağ şişimle alarak uzatıyorum. Bir sonraki ilmeğimi de sağ şişimle aldım, uzattım. Bu iki ilmeğimi uzatarak almış olduğum iki ilmeğimi tekrardan sol şişime aldım. Ara boşluktan girdim. Bir ilmek aldım ve iki ilmeği beraberce ördüm. İki ilmek düz. İlk ilmeğimi şöyle bakın tuttum ve uzatıyorum. İlmeğimi uzattım. Her iki ilmeğimi sol şişime aldım. Ara boşluktan girerek bir ilmek alıyorum ve iki ilmeği beraberce düz bir şekilde örüyorum. İki ilmek düz. Evet, modelimin dördüncü sırası ve arka yüzündeyim. Bu şekilde işlem yapıyorum arkadaşlar. Aynı zamanda da son sırasındayım.
Gördüğünüz gibi modelimin dördüncü sırasında tamamladık. Ve bu şekilde modeli sizinle beraber iki kez kurmuş olduk. Bakın yavaş yavaş ortaya çıkmaya başladım. Daha öncesinde büyük bir parça örmüştüm. Sizlere onu göstereceğim. Bakın arkadaşlar. Aynı iplik aynı şişlerle örüldü. Şöyle gayet esnek bir model görüyorsunuz zaten. Ben bu modele de, yani bu parçaya da lastik uygulamadım. Hiçbir toplama falan yok. Arka tarafı da bu şekilde. Kenar ilmeklerim bu şekilde. Her açıdan göstermek istiyorum. Yakadan başlamalı örgüler de şu şekilde duruyor. Görüyorsunuz. Her türlü gayet şık, gayet güzel duran bir model. Özellikle bebek yeleklerinde çok hoş duracaktır diye düşünüyorum. Sizlerin farklı fikirleri varsa yorumlar kısmından yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Evet, bugünkü modelimiz bu şekildeydi. Neler yapabiliriz? Her türlü yelek modellerinde uygulayabiliriz arkadaşlar. Dediğim gibi bebek yeleklerinde, anne yeleklerinde, çeyizlik yeleklerde, bayan yeleklerinde olabilir. Şal modellerinde olabilir, etol şallarda. Hırka, atkı, bere, şapka, süveter tarzı örgü modellerinde de çok hoş duracaktır. Şöyle kabartılı kabartılı gerçekten çok hoş duruyor ve yapımı da gerçekten çok kolaydı. Çok da hızlı ilerleyen bir örgü modeli. Umarım sizler de beğenir ve benimle birlikte örmeyi tercih edersiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun, sevgiyle kalın. Hoşça kalın.